Konu iki kare farkı ve tam kare. Sayfa 187, test 5, soru 1. X kare eksi 3x eksi 2 eşittir 0 olduğuna göre x kare artı 4 bölü x kare ifadesinin eşiti soruluyor bize. Şimdi bakın arkadaşlar, burada payda da x olduğu için verilmiş olan başlangıçtaki ifadede eşitliğin her tarafını x'e bölelim. Evet, x'e böldüğümüz zaman bakın paydaki ifadenin her birini ayrı ayrı x'e böleceğiz. X kare bölü x, dilerseniz yazalım, eksi 3x bölü x, eksi 2 bölü x kaç eşit arkadaşlar? 0'a. Sadeleştirdik. X kare bölü x x'e eşit. Eksi 3, eksi 2 bölü x eşittir ne oldu arkadaşlar? 0. Evet, buradan x eksi 2 bölü x dediğimiz kaça eşittir arkadaşlar? Artı 3'e eşit. Şimdi bize sorulan ifadede karesi sorulduğu için bu eşitlikte her iki tarafında parantez karesini alıyoruz. Yani x eksi 2 bölü x'in parantez karesini aldığımızda birincinin karesi eksi, arada eksi olduğu için birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi 2 bölü x'in karesi 4 bölü x kare eşittir kaç arkadaşlar? 9'a. Evet, x'leri sadeleştirdiğimizde x kare eksi 4 artı 4 bölü x kare eşittir 9'dan x kare artı 4 bölü x kare ifadesi kaça eşit olur? 9 artı 4'ten 13'e eşit olur. Doğru yanıt A seçeneğidir diyoruz.